Sevgili Gerçek T V izleyicileri, bir Ramazan sohbetinde yine karşınızdayız. İhsan Eliaçık hocamızla beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam, cennet, cehennem nedir? Yani şimdi Müslümanlar işte cennete gidecekler. Cennette her şey olacak. Tabii bir takım hocalara göre huriler bilmem neler, bir yıl bir erkeğin gücü bilmem ne kadar olacak, zevki bilmem ne olacak, hiç yorulmayacak. Hep kadın üzerine kurulu. Cehenneme de gidecek, insanların etleri, etleri lime lime edilecek, irinler akacak, bilmem ne olacak. Bin yıl kalacağız orada, bir dakika bin yılda eziyet çekeceğiz, bilmem ne gibi şeyler anlatılıyor. Nedir cennet, cehennem aslında? Yani gerçekten bunlar var mı? Tabii biz hani çocukluğumdan beri hep ya Allah insanı yarattı ve biz onun kuluyuz. O bizim yaratanımız. Neden bizim yaptıklarımız veya yapamadıklarımız için bizi yakacak, yani ateşlerde yakacak, kemiklerimiz eriyecek, binlerce yıl orada kalacağız.
Aralıksız.
Yani niye bizi yaratan biri böyle bir şey yapar bizi? Niye cehennem azabı çektirir? Azap da farklı, ben tabii farklı anlarken yani böyle bir yer niye tasvir ediliyor?
Şimdi, şimdi geçen bir Karadenizli vatandaşın, vatandaşın e, WhatsApp'ta videosunu gördüm. Şöyle yatıyor. O birisi işte şunu yapmak günah ya, insan Allah'ı yakar, cehennemde yanarsın falan deyince o da şöyle doğruluyor, diyor ki ya diyor şimdi ben diyor Allah'ın yerinde olsam diyor. Şimdi diyelim bu kulum benim e, suçmuş dedi. İki tokat atarım, bir daha yapma derim falan. E, insanların içerisinde mahcup ederim. Gönderirim veya e, üç tane sopa vururum veya bir an özgürlüğünü kısıtlar, bir yere hapsederim falan. Yakmak nedir ya diyor. <laughs> Ya yakmak ne? <laughs> Şimdi onun dediği gibi, tabii o yakmayı böyle bizim bildiğimiz şey, cayır cayır yanma şeklinde anlıyor. Şimdi benim cennet ve cehennem inancım şöyledir. Tabii ben de Kur'an-ı Kerim okuyorum. Orada cennet cehennem sahneleriyle karşılaşıyorum. İşte cennet anlatıyor, cehennem anlatıyor. Ee, şimdi cennet ve cehenneme ne tanım yüklüyorsanız, zihninizin arka plandaki kodlarında bu kelimeler sizde neyi çağrıştırıyorsa onu anlıyorsunuz ve cenneti cehennemi de öyle okuyorsunuz. Şimdi cennet ve cehennemin iki yüzü var. Bir uhrevi yüzü, bir dünyevi yüzü. Uhrevi yüzü öldükten sonra işte insanlar dirilecek klasik İslam inancına göre ve Allah iyileri cennete, kötüleri cehenneme koyacak diye inançtır bu. Bunu biri sana desen ki bu gidip gelen var mı? Öldükten sonra oraya uğrayan var mı? Bunun bir kanıtı var mı falan dersen yok. Çünkü inancın kanıtı olmaz.
Hayır, o zaten gidip gelen de olmayacak. O da İnsan, şey bitecek, hayat bitecek. Ondan sonra herhalde orası başlayacak değil mi?
Ondan sonra ya bu inançtır yani, inanç.
O da evet.
İnançlar yani kanıtla bunu, delil yok falan denmez. Ya, inançtır ya. İnançla şey sorulur mu? Şimdi bu inanç boyutu, o nedenle fazla giremiyoruz oraya. Ne olup bitecek? İnanç çünkü yani. Şimdi ama bir de bunun dünyevi tarafı var.
Boyu, boyutu var.
Yani burada olan na tekabül eden yönleri var. Ama orayı konuşabiliriz. Buradan bakarsan cennet kelime itibariyle üzeri yeşilliklerle dolu kaplanmış bahçe demek. Araplar normal bir bahçe, bizim böyle yeşilliklerle dolu bahçe cennet diyor yani. Mesela ashab-ı cennet tabiri var Kur'an'da. Bahçe sahipleri demektir. Bugünkü Türkçe'deki karşılığı toprak ağaları demektir. Yani bir takım yeşil bahçeler var, orada ekinler var, hurma ağaçları var. Onların sahiplerine ashab-ı cennet diyor Kur'an-ı Kerim. Ee, bahçe sahibi, yani bahçelerin, verimli arazilerin sahibi olan kişiler anlamında. Veya bizim bahçede hurmalar var derken cennet kelimesini kullanıyor. Bahçe. Yeşilliklerle kaplı, gölgeliği bol olan, hatta böyle altından ırmaklar falan akan, e, e, insanların tatil yapmaya, piknik yapmaya gittiği böyle yeşil, güzel yerlere cennet diyorlar. Cehennem kelimesi de İbranice'de gohennem'den geliyor. O da çöplük demek aslında. Filistin'de İsraillerin, e, İbranilerin yaşadığı mahallede çöp attıkları yere Cehennem diyorlar. Bu daha sonra C ile okununca cehenneme dönüşüyor. Böyle her türlü çöplüğü attıkları yere Cehennem, o kelime de oradan geliyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki cennet tasvirlere baktığımız zaman, şimdi ben bazı şeyler iddia ediyorum ama o Kur'an'daki verilere dayanarak bunu iddia ediyorum. Mesela Kur'an-ı Kerim'de erkeklere kadın verme diye, huri diye bir şey yok.
Nereden çıktı?
Şuradan çıkıyor. Huri kelimesi havar kelimesinden geliyor. Havari e, demektir çoğulu. Mesela İsa'nın havarisi deriz ama İsa'nın hurileri demektir. Yani İsa'nın e, arkadaşları e, anlamına geliyor. İsa'nın bütün arkadaşları da erkektir. Dolayısıyla havari aslında yoldaş demektir. Yol arkadaşı, havar, konuşmak, sohbet etmek demektir Arapçada. Konuştuğun, sohbet ettiğin, güvendiğin, beraber yol yürüdüğün arkadaşa, yoldaşa, yolda beraber yürüdüğün kişiye, hayatı kendisiyle başlattığın, dostluk, arkadaşlık kurduğun kişiye huri, havar deniliyor. Şimdi bu erkek de olabilir, kadın da olabilir. Erkekler kadınlarla evlenirler ve onlara hayat arkadaşım, yol arkadaşım falan deriz. Ama bu cinsellik içeren, ilk etapta böyle cinsellik içeren bir şey değil. Muhabbet ve yoldaşlık ifade eden bir şey. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir tek bu kelime var. Bunu böyle kadın anlamı vererek erkeklere sunulacak huriler, huriler de dilberler, ahular falan diye tanımlayarak sonradan tanımlamışlar, tefsir etmişler. Kur'an-ı Kerim'de bunun böyle ayrıntısı iki üç yerde geçiyor. O da yoldaş muhabbet anlamında kullanılıyor.
Ya öyle bir anlatılıyor ki işte hurinin üzerinde e, ipekten bir tül var. kırk tanesini kat kat giymiş, tomurcuk memeleri var. Yani diyorum ki ulan sapık anlatıyor yani, tomurcuk memeli bir çocuktan söz ediyorsun yani.
Şimdi bak, şu ben şuna dayandırıyorum.
Bu nasıl bir şey yani?
Kur'an-ı Kerim'de cennet tasvirlerinin hepsini ben tek tek inceledim. Hiçbirinde, hiçbirinde bugünkü Arapçada ve Kur'an'ın indiği dönemdeki Arapçada kullanılan kadın kelimeleri kullanılmıyor. Mesela nisa kadın demek. Mer'a kadın demek. Bu kelimelerin hiçbirisi kullanmıyor. Böyle on beş on altı tane kadın kelimesi var Arapçada. Çocuğu olursa, çocuksuz olursa, ihtiyar olursa, genç olursa, dul olursa, bekar olursa onların hepsinin kadın kelimeleri var. Bunların hiçbirisi Kur'an-ı Kerim'de cennet tasvirlerinde kullanılmıyor. Başka yerlerde kullanıyor. Kadınlara hakkını verin falan derken, evlenme boşanma olaylarında.
Nereden çıkıyor o zaman bu?
Şimdi okuyan kişi, mesela bir örnek vereceğim. O göğüsleri tomurcuklanmış diye çevre. Kevakübü etraba. Kevakibu etraba. Kelimenin aslı o. Şimdi bu kadın kelimesi değil burada. Göğüs, tomurcuk, meme falan hiçbir şey geçmiyor. Ama bu kelimenin kök anlamlarından yola çıkarak bunlara bakan kişi, çeviren kişi, dervişin zikri neyse fikri de o olur. Gereğince ona bu anlamı veriyor. Gerçek anlamı ne? Aşağı doğru sarkan üzüm, üzüm salkımı demek. Kevakibi etrabı. Gerçek anlamı üzüm salkımı. Yani böyle aşağı doğru sarkan şey demek. Aşağı doğru sarkan şey. Veya ileriye doğru giden şey. Şimdi gökyüzünü yukarıdan aşağı doğru yaparsan üzüm salkımı aşağıdan sar, sarkmış olur. Ama bu ileriye doğru giden şey, yukarıdan aşağı böyle yanlamasına olursa yine ileriye doğru giden şey. O zaman ne olur? Adam düşünüyor ki ya ileriye doğru giden böyle dikine ileriye doğru giden şey nedir diyor. Düşünüyor, düşünüyor. Dikine ileriye doğru giden şey. <laughs> Adamın kafasında o dolandığı için memedir diyor ya bu. Çünkü kafasında o var, fantazisinde var. Bu diyor genç kızın diri.
Aç, açlığında o var yani.
Ya bu diyor genç kızın diri memesidir, ileriye doğru yönelir. Adam onu hayal ediyor. Kardeşim o yanlamasına ileriye doğru değil. Yukarıdan aşağı ileri doğru giden şey demektir. Üzüm salkımı demektir yani.
Hocam bu sizin bildiğinizi onlar bilmiyorlar mı?
Biliyor, bilmesi için bu kelimenin yukarısına bakacak. Diyor ki altından ırmaklar açan yeşil bahçeler, ağaçlar, yeşillikler, hurma dalları, üzüm bağları diyor. Sonra devam ediyor. Sen şimdi bunları anlatıyor, anlatıyor. Üzüm bağlarının yerine şak diye genç kız memeleri diye sokuşturuyor onu. Ya yukarıya uymuyor, aşağıya uymuyor. Şu yukarıdan aşağı bağlama uymuyor yani.
Hocam Araplar Karadeniz'de yer aldıkça ve Karadeniz'e geldikçe asıl cennete geldiklerini görüyorlardır. Ulan burada anlatılan burası diye bakıyorlardır.
Görüyorlar. Tabii anlatılan burası yani göl var, yeşillik var, her şey.
Irmaklar akıyor, yani dereler akıyor.
Ha şimdi ikincisi Kur'an'da anlatılan cennet tasvirleri aslında dünyevi yüzünü anlatıyorum. Mutlu aile tablolarıdır. Yani insanların aradığı şeydir. Karşılıklı otururlar.
Mutlu arıyor. Cenneti aramak demek aslında.
Tabii karşılıklı. Ben şimdi anlattığımı siz günümüze uyarlayın. O günkü Araplara söylüyor. Diyor ki çadırlar kurulmuş.
Yeşillikler içerisinde, sulak bir yerde, karşılıklı kanepele oturmuşlar. Yanlarında çocuklar var. Sevdikleriyle muhabbet ediyorlar. Dostluk ortamı, tam bir güven ortamı. Herkes birbirine içecek ikram ediyor, yiyecek getiriyor, yemek yiyorlar. Dostlar sofrası kurulmuş. Ya bu şairlerin özlemi değil midir? Bütün şairler bunu anlatmıyor mu zaten? Muhabbet, dostluk dediğin zaman ne anlatıyorsun? Bana anlat. Bir muhabbet ortamını tasvir etti. Küçük bir çocuğun kompozisyon ödevi versen, resim dersi böyle şey, böyle şeyler çizer. Şöyle bir ev çizer. Evde duman çıkıyordur. Köşede bir her gören nine çizer. Anne baba çizer. Televizyon seyrediyorlar. Kuzine bir toma çizer. Kedi orada topaçla oynuyordur. Bu değil mi yani? <laughs> Çocuğun mutluluk tablosu. Şimdi Kur'an'daki cennet tasvirleri aynen budur. Yetişkinlere seslenen mutluluk tablolarıdır. Aradığınız şey bu demek istiyor. Bunu yapmanız için şu yolda yürüyeceksiniz. Bu yol işaret ve işaretçilerine riayet edeceksiniz. Yani öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, iftira atmayacaksın, yalan söylemeyeceksin, dürüst olmayacaksın, karnını dövmeyeceksin, eşini aldatmayacaksın.
O zaman o hedefe ulaş, cennete ulaşırsın diyor.
Ha, o zaman diyor içinde yaşadığın toplum böyle olur demek istiyor. Şimdi cehennemde bunun tam tersi korkutma figürleridir.
Onu, onu da soralım biraz sonra hocam.
Evet.
Diğer programda soralım. Gerçek T V izleyicileri, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.